Sayın Kaymakam, beş Şubat tarihinde Güneydoğu'da meydana gelen bir depremimiz oldu. on bir tane ilin etkilendiği ve buraya da ilk gidenlerden birisi sizsiniz.
Evet.
Oradaki gördükleriniz ve yapılması gerekenler neydi? Sizi nasıl etkiledi daha doğrusu?
Evet. Ben öncelikle Safranbolu Birlik Haberi ziyaretinden dolayı duymuş olduğum memnuniyetimi ifade etmek isterim. Sahibi, mensubu olduğunuz gazeteniz hakikaten ilimizin, ilçemizin değerlerine bağlı, kalkınması, ilerlemesi için, geleceğine yönelik adımların atılması için e, özgün bir bakış açısıyla kamuoyunu ve bizleri de aydınlatan e, güzel bir platform. Bu çalışmalarınız için öncelikle ben sizlere teşekkür etmek isterim.
Teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, tabii ben e, altı Şubat'ta on bir ilimizi derinden etkileyen bu büyük afet dolayısıyla, asrın felaketi dolayısıyla bakanlığım tarafından hemen depremin ilk saatlerinde Adıyaman ilinde afet koordinasyonuyla görevlendirilmek üzere Adıyaman ilimize intikal ettirildi. Uzun bir yolculukla birlikte yaklaşık yirmi altı saat bir yolculukla biz Adıyaman ilimize gittik. Tabii görmüş olduğumuz manzara hepimizi etkilediği gibi bizleri de orada e, derinden etkiledi. Öncelikle hemen o ilk saatlerde ne yapacağımızı koordine ettik ve ben orada iş makinalarının yönlendirilmesi ve koordinasyonuyla görevlendirildim. Günde yaklaşık bin üç yüz iş makinasını bir ambulans gibi arama kurtarma birliklerine göndererek orada vatandaşlarımızı kurtarmaya, daha sonra arama kurtarma faaliyetlerinden sonra da yapılacak çadır kentlerin, konteyner kentlerin veya zarar görmüş, fizik zarar görmüş yerleşim yerlerinin altyapısı, üst yapısı vesairesinde kullanılmak üzere bu iş makinalarını orada kurmuş olduğum bir birimde yaklaşık on beş arkadaşımla yedi yirmi dört saat esasına göre yerine getirdik. Ben ifade ettiğim gibi bizim bu görevimiz bir lütuf değil. Kimseye biz bir lütufta bulunmadık. Devletimiz bizleri bu günler için yetiştiriyor. Bu anlar için yetiştiriyor. Burada görevimizi yapabildiysek ki her şeyden önce biz e, o bölgede milletimizin kaynağı ile devletimizin kaynağını kullandık. Burada Ülkemizin dört bir yanında, yurt dışında gerekse ciddi bir yardımlaşma, bir dayanışma kampanyası yürütüldü ki bunu özelde Safranbolu'muza değinmeden geçemeyeceğim. Günde böyle dört beş tane tırın bölgeye sevk edildiği, bu bölgemizin insanının telefonla arayarak acaba ben de ne yapabilirim dediği, canhıraş bir şekilde kapalı spor salonumuza bu yardım malzemelerinin yetiştirilmeye çalışıldığı bir Safranbolu gördüm ve bu yardımlaşma telaşını orada kaldığım elli iki gün boyunca da e, hissettim, şahit oldum ve e, Safranbolu halkımıza yürekten teşekkür ediyorum, Karabük, Karabük halkımıza. Tabii bu süreci, bu elli iki günlük süreçte bu ciddi bir e, ortada bu enkazın kaldırılması noktasında tabii ilk başta bakanlarımız, valilerimiz ve biz kaymakamlar ve kamu kurumlarının e, yöneticileri, memurları, sivil toplum örgütlerimiz, iş adamları, derneklerimiz, S T K'larımız bir bütün halinde oradaydı. E, şunu ifade edebilirim ki ben e, milletimizin büyüklüğüyle bir kez daha e, iftihar ettim. E, bu ülkenin bir mensubu olmaktan gurur duydum. E, hakikaten ülkenin yaklaşık sekizde birini etkileyen böyle bir afette yaşlısı genci, hangi renkten olursa olsun her insanın bir çatı altında toplanıp e, tıpkı o zor, zor günlerimizde olduğu gibi, o e, Kurtuluş Savaşı yıllarında olduğu gibi veya ülkemizin bu en acılı dönemlerinde olduğu gibi böyle bir birlik, dayanışma ve kardeşlik duygusu beni hakikaten çok derinden etkiledi. Biz bunun sadece bir nacizane neferi olabildiysek ne ala, e, bunun gayreti içerisinde olmaya çalıştık. Her şeyden önce yöneticisi olduğum e, Safranbolu'nun e, bir, bir kere temsilen oradayım her, her şeyden önce. E, buraya layık olma duygusuyla da o görevimi e, bir taraftan yerine getirmeye çalıştım. Yani e, Allah korusun öyle bir mahcubiyetin içerisinde olmak istemezdim. E, toparlayacak olursam, devletimizin destekleri, bu aziz milletimizin gayretleri, Safranbolu'muzun e, her gün aldığım o telefonlarla, yapmış oldukları o kampanyalarla e, oraya e, hayat e, vermeye, orayı ayağa kaldırmaya çalıştık. Çok şükür e, ilk günlerden çok çok ileri noktadayız ve e, devletimizin e, destekleri, milletimizin gayretleriyle inşallah e, bu acı durum en kısa sürede ortadan kaldırılacak. Ülkemizin, o güzel çocuklarımızın E, güzel gelecekleri için huzurlu, emin adımlar atılacaktır. Bu konuda ben devletimize ve milletimize, halkımıza yürekten güveniyorum ve inanıyorum.